Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuç tatlısı tarifi hazırladım. Bu güzel tarif için 750 gram havucu yıkayıp temizleyip rendenin geniş tarafında rendeledikten sonra üzerine bir su bardağı toz şeker de ilave edip ocağa pişmeye aldım. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Ocağımı orta ateşte açtım. Suyunu salıp çekinceye kadar havuçları bu şekilde pişirmeye başladım. Havuçlar suyunu saldı, çekmeye de başladı arkadaşlar. Şu anda tamamen suyunu çekti. Ocağımı kapatıp diğer işlemlere geçiyorum. Evet, şöyle havuçları hemen genişçe bir kabın içerisine alıyorum. Hiç beklemeden bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı iri kıyılmış ceviz ilavesi yapıp karıştırıyorum. Havuçlu harcımı ılımaya bıraktım. Toplamda 10 dakika kadar ılıttım arkadaşlar. Burada bir paket petibör bisküvim var. Elimde ufalayarak içerisine ilave ediyorum. İlk olarak petibörün bir paketin tamamını eklemeyin arkadaşlar. Bir miktarını ekleyip karıştırıp karıştırıp tekrardan kontrol ederek eklerseniz daha iyi olur. Ben şöyle 10 tane kadar kenara ayırdım ve şöyle bir karıştırıp kıvamını kontrol edeceğim. Kontrol ettikten sonra kalan petibörleri de aynı şekilde ilave ettim. Yani bu güzel tarifte bir paket petibör kullandım. Videolarımı nereden izlediğinizi benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Tatlımda kullanacağım borcamın içerisine bir miktar soğuk su aldım. Bu şekilde karıştırıp tamamını döküp tatlımı hazırlamaya geçiyorum. Evet, borcamdaki suyun tamamını döktüm arkadaşlar. Daha sonra havuçlu harcımı içerisine ilave ettim ve elimdeki kaşıkla hemen düzeltmeye başladım.
Videolarım daha çok kitleye ulaşabilmesi için arkadaşlar sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz. Kenara alıp muhallebisini hazırlıyorum. 1 litre sütün içerisine 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un ilavesi yaptım. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırdım. Pürüzsüz bir kıvam olduğundan emin olduktan sonra ocağa pişmeye aldım. Ocakta hiç durmadan karıştırarak muhallebimi pişirmeye başladım. Muhallebim kaynayıp kıvam aldıktan sonra ocaktan aldım. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilin şekerini ekleyip karıştırdım. Üzerine bir çay bardağı Hindistan cevizini de ekleyip muhallebimi tekrar karıştırmaya devam ettim. Hazırlamış olduğumuz havuçlu harcımızın üzerine muhallebimizi gezdirelim. Daha sonra şöyle bir kaşık yardımıyla arkadaşlar şöyle kontrol ettim sağa sola çekerek ve soğumaya bıraktım. 2 paket krem şantiyi çırpma kabının içerisine aldım ve 1 su bardağı soğuk süt ilavesi yaptım. Tabii ki krem şantinin markasına göre de değişiklik gösteriyor arkadaşlar kıvamı. 1 su bardağı süt yeterli geldi. Soğuyan muhallebinin üzerine krem şanti ilave ettim. Daha sonra üzerini düzelttim bu şekilde. Daha düzgün bir görüntüsü olması için bu şekilde de düzeltebilirsiniz arkadaşlar.
Üzerine Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Ve dilimleme işlemine geçiyorum. Tabii ki istediğiniz büyüklükte dilimlerinizi hazırlayabilirsiniz. Kestikten sonra tekrar bıçağı temizleyerek dilimlemeye devam ettim. Ve evde nar vardı. Şöyle üzerine renk katması için biraz da nar ilavesi yaptım. Tabii ki sade de servis edebilirsiniz. Hemen şöyle bir dilim de çıkartıp gösterip videomu sonlandırmak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif, çok pratik, çok güzel, lezzet de çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım denediğinizde geri dönüşleriniz olur. Hemen şöyle yakından da gösterip sizlere veda etmek istiyorum. Yeni videolarda, yeni lezzetlerde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.